Arkadaşlar merhaba. BMW E90 arabamız için komple dönüşüme start verdik. İç kısımlara da işlemler yapacağız. Arabamızın iç kısımlarına ne işlemler yaptığımızı şimdi Berk Bey konuşarak anlatalım. Berk Bey, maske şart.
Evet.
Bugün bayağı bir tedbir almışız. Evet, konuşturalım size.
Direksiyonumuza alışılmışın dışında karbon işlemi yapmıyoruz. Yanlara el tutamağı kavisler veriyoruz. Şu kısım, gördüğünüz kısım kavisli olacak kısım delikli deri olarak yapılacak. Alt kısmımızı kesip kısaltıyoruz. Yani alt kısmını düz yapıyoruz. Üst ve alt karbon yaptığımız, normalde karbon yaptığımız parçaları da piyano black olarak yapacağız.
Evet.
Bunu yapma sebebimiz aracımızın sahibi şurada gördüğümüz gümüş detayların hepsini piyano black istiyor.
Evet.
Direksiyonla beraber kombin yapacağız. Direksiyonumuz yapılıyor.
Karbon detay sevmiyor müşterimiz. Piyano black detay istiyor.
Aynen öyle.
Biz de ona göre tasarım yapıyoruz.
Evet, piyano black detaylarda ne var dersek 4 tane kapının üzerinde şöyle krom çıtalarımız var. Bunlar yapılacak.
Evet.
Klima çerçeveleri, orta konsolda şu parça yapılıyor. Göğüse kadar giden küllü kabı kapağı yapılıyor. Şu kısımdaki kromaj detayımız yapılıyor.
Tamam. Göğsümüz var.
Göğüs var zaten, standart klima çerçeveleri. 4 kapı kolları. Totalde 9 veya 10 parça olması gerekiyor.
8 parçaydı en son hatırladığım.
Direksiyonla beraber.
Direksiyonla beraber evet, 9 parça çıkar.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Söktükten sonraki bir halini gösteririz.
Biz teşekkür ederiz.
En son bir de final halini gösteririz.
Tamam. Tamam.
Hoşça kalın.